Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Şimdi bugün aramızda kalsın İz Tuva'ya küçük bir sürpriz hazırlayacağım. Kendisi şu anda odasında oyun oynuyor ve çok derin dalmış bu oyuna, yani kaptırmış kendini. Kapısını hafifçe çektim ve o oyun oynarken ben ona ufak bir sürpriz hazırlamayı düşünüyorum. Kendimce bir şey üretmeye çalıştım. Siz de annenizden, babanızdan, size yardımcı olacak ablalarınızdan, abilerinizden yardım isteyerek yapabilirsiniz. Şöyle oyun hamurlarımızı topladım ben. Ne kadar oyun hamurumuz varsa. İhtiyacımız olan malzemeler oyun hamurlarımız, bir tane pipet ve yaramazlık yaptım. İşte burada pipo topu. Şimdi önce oyun hamurlarımızla şu gördüğünüz sehpanın üzerine ben bir labirent hazırlamayı düşünüyorum. Ve bu labirenti yaparak bu topumuzla üfleyerek pipetimizle labirentteki çıkışı bulmaya çalışacak İz Tuva. Ben eminim çok eğlenecektir. Şimdi ben arkadaşlar müsaadenizle yavaş yavaş hazırlıklarıma başlamak istiyorum. Kolay gelsin size de. Ama sessiz olun, duymasın bizi, olur mu? Arkadaşlar ben şimdi sürprizi hazırladım. İz Tuva'yı çağırıyorum. İztuva'cığım.
Ne?
Ne yapıyorsun?
Oyuncaklarımı topluyordum.
Öyle mi? Sana bir sürprizim var.
Evet.
Hazır mısın?
Evet.
Gözlerini kapa. Elimi tut. Tut, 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 tut. Gel bakalım. Gel. Aç gözlerini.
Bu ne?
Bu parkur, labirent yaptım sana.
Parkur. Ödül.
Ödülümüz de burada. Bak, labirentin sonunda çıkışa ulaşırsan.
Çikolatalı süt.
Evet, çıkışa ulaşırsan sütü kazanacaksın.
Arkadaşlar ben şöyle diyorum size. Ben aslında Sabah süt içiyorum, akşam süt içmiyorum.
Evet. Nasıl yapacağını anlatayım mı?
Ben biliyorum.
Nasıl?
Biliyorum burası. Sonra bu sokaklara girmeyeceğiz. Böyle, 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 şöyle, şöyle burası da çıkış.
Hadi bakalım. Al topu labirente koy ve pipetle üfleyerek gitmeni istiyorum.
Tamam.
Yavaş. Oo, çıkmaz sokağa girdi. İz Tuva çıkmaz sokağa girdi. Hadi. Evet, çıkamıyor. <laughs> Evet.
<laughs> En başta.
En baştan, evet, yoldan çıktın. Yoldan çıktın en baştan. Çok mu uzaktan üflüyorsun acaba? Bana mı öyle geliyor acaba? Bilemedim. Sıkıştı. Top geçmiyor. Top geçmiyor. <laughs> Hadi İz Tuva'cığım, bence sen bunu başarırsın ya. Çok kolay bir şey. Evet, çok güzel. Devam et. Aa, çok güzel, çok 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 iyi gidiyorsun. Birazcık eğilsen mi acaba?
Arkadaşlar bizim şöyle sehpamızda delikler var. O yüzden zar zor çıkartmaya çalışıyorum.
Hadi bakalım, topu bırak yerine.
Nerede kalmıştım?
Delikteydi en son. <laughs> Evet.
Şu mu? Hı.
Aa, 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 nasıl ya? Kendiliğinden kurtuldu. Şaka gibi. Hadi. Oo, yandın. En başa dön. En başa dönüyorsun.
Oha arkadaşlar yaptım ya. Hop hop.
Oha, kullanmıyoruz. Başla başla. Hadi bakalım. Başarabilirsin. Hadi, ödül seni bekliyor.
<laughs> Allah, nereye gitti?
Ödül seni bekliyor. Şurayı birazcık açalım. Hadi bakalım, ödül seni bekliyor, çabuk.
Benim bunun şişesi de var. Bu buralarda bir yerdedir, mutfakta.
<laughs>
<laughs> Pipet düştü.
Ama sen de ne topuna ne çubuğuna hakim olamıyorsun.
<laughs>
Hadi bakalım küçük hanım.
Biliyorsunuz öbür yerde saçım böyle değildi. Annem böyle topladı.
Hadi bebeğim. Of, ama çok hızlı üflüyorsun. Elleme, niye elliyorsun? Üfleyerek çıkartacaksın. Hadi pes etme, yavaş yavaş üfle. Parkuru bozma, zarar verme parkura. <laughs> Sakın zarar verme. Evet, çok güzel. Hafif hafif üflersen olacak bence. Geri gidiyor. Hafif üflemen lazım. Bak, şiddetli değil, hafif. Çok güzel.
Devam et.
Hani buradan çıkabilir miyim elimle?
Ellemeden, üfleyerek hadi.
Ya. Ama yapıştı. Şöyle, ben şöyle bir bekle.
Yapışmaz. Kız top yapışır mı oraya? Hadi. Oo, şahane. Deliğe girmeden. Deliğe düşmedin, çabuk. Çok güzel. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Evet, evet, kurtuldun. Zor yerden kurtuldun sanki. <gasps> Çok iyi. Çok iyi. Geri gidersin öyle üflersen. Heh. Evet, çok harika. Devam et. Oo, süper.
<laughs> Gördüğünüz gibi her taraf delikli ve ben bunun üstüne çıkıyorum, altına çıkıyorum.
Süper.
Her yere çıkıyorum.
Tamam arkadaşlar, senin sehpa ile ilgili maceralarını merak etmiyorlar bence. Hayır, yerine koy onu. Yerine koy.
Bekleyin arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim. Video çekeriz, sehpa ile beraber bir video çekeriz, macera videosu.
Tamam, orada değildi.
Neredeydi? Orada mıydı?
Biraz daha gerideydi. Heh, oradaydı, evet.
Buradaydı.
Ama elinle müdahale ediyorsun. Mızıkçılık yapıyorsun. Mızıkçılık yapıyorsun. Hafiften, hızlı değil. Evet, bak gördün mü?
Burası sıkıştı.
Sıkışmaz, üflersen çıkar bence oradan.
Çıkıyor.
<laughs> Top bile gelmek istemiyor. İz Tuva olmuyor. Yapamıyor. Ya ve labirenti tamamladı. Ödülünü kaptı. Alabilirsin sütünü.
Şöyle deliğe sokayım da dursun.
Biz şimdi sütümüzü içtikten sonra birkaç tur daha oynar mıyız?
Tabii ki de la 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 la'yı yapabiliriz.
Tamam, birazcık daha oynarsın belki. Oynamak istemiyor musun? Yeterli mi bu kadar?
Evet, çünkü çok zordu.
Çok mu zordu? Şaka yapıyorsun.
Hayır.
Yanak kasların çalıştı. Ne kadar güzel oldu. <laughs> Heh, çok iyi. Çok güzel.
<laughs>
<laughs> O zaman şimdi ne diyoruz?
Görüşürüz.
Eyvah, düşmeden. Görüşürüz arkadaşlar.
Tamam. Görüşürüz. Yeni videolarımızı beklemeyi unutmayın.
Like atmayı.
Unutmayın, bakın dövmelerim var.
Evet. Evet. O zaman hoşça kalın.
Hoşçakalın. Ben sütümü içmeye başladım bile.
Afiyet olsun. Siz de sütünüzü ihmal etmeden için çocuklar.
Çok sağlıklıdır.
Evet. Bay bay.
Bir de ballı süt daha güzel.
Hadi ya, hemen ballı süt getireyim o zaman sana. <laughs> Tamam. Hadi görüşürüz de bay bay ya. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.